Çok merak ettim.
Benim bir şekilde bu eğlence kanalını böyle uçurmam lazım. Böyle YouTuber gibi gözükmem lazım. Ama eğlence vlogları falan böyle şeyler yapmam lazım ama o patlayacak şeyi bir türlü bulamıyorum.
Video fikri mi arıyorsun abi?
Evet abi, böyle patlasın.
Büyük, orta, küçük.
Abi o yapıldı. Çok iyi ama o yapıldı.
Tamam bir geceyi bir yerde geçirmek.
Ya onu da yaptım
Birisi gibi, bir meslekte gibi geçirmek ama.
daha klişe. Böyle her YouTuber'ın yaptığı var ya, böyle milyon olmalık böyle, anladın mı?
Milyon.
Bu adam diğer YouTuber'lardan. Hani anladın mı? Böyle onların arasına karışmam lazım. Aradan çıkmam lazım. Oh! Peki yaparız lan. Bak hazır bizim yeni şarkı çıkıyor. Tamam. Onunla bayağı uğraşıyoruz. Her şey mükemmel. O şarkıya böyle insanları bir gaza getirmemiz lazım.
O şarkıya.
Evet evet, böyle onlara bir beklentiye sokmamız lazım.
Künefe.
Künefeden şarkı abi, evet. Şimdi YouTuber'lar böyle çok izleniyor ya. Onlara diss atalım. Bak böyle etkileşim, anladın? Nasıl?
Çok kötü fikir abi. Olmaz öyle. İnsanların istediklerini yapman lazım.
Ne yapacağız?
İnsanların istediklerini. Senden mesela bir şey yapmanı istediler. Son videon neydi?
Bozuk parayla Ferrari kiraladım.
Ha tamam, şimdi ne dedin o videoda? Yorum atın dedin değil mi? Bozuk parayla ne yapacağım?
Evet.
Ne istediler senden?
Bozuk parayla onu al bunu al.
Şarkı yapalım bunlardan.
Bozuk parayla şarkı.
Bozuk parayla şarkı yapalım.
İyi lan. Ama bak yorumlardan şarkı yapacaksak abi olması gereken bir şey var. YouTuber'ların şarkılarında en çok ne var?
Ne var?
Bu arada abi aranjeyi de sen yapmadın mı Master Mixing falan he?
Bir künefe söyle.
Tamam onu çözeriz. Bak çok az vaktimiz var. Bu şarkıyı bir 3-4 saat içinde
Abi Egoist Pati. Ya abi. Millet oruç oruç. Şurada köfte var. Adam pilav yiyor ya. Ya abi inanılmaz ya. Ben burada oruç tutuyorum abi ya. Abi adamın önünde köfte var, künefe diyor falan ya. Ya of. Abi ya. Ya Ramazan'da paylaşmayın abi şöyle şeyler ya. Abi köfte var, künefe diyor. Benim canım köfte, ben orucum ben ya. Vallahi yorumlara küfür edeceğim şimdi ya. Oruç tutmuyor mu abi bu adam ya? Tutmuyor mu ya? Üf. Neyse. <laughs> Yeter ya. Ya bir dahakine lütfen chat'teki arkadaşlardan ricam yani ya herhangi bir YouTuber'ın videosunda yemek görürseniz yazın abi yoruma ya. Bıktım ya. Görmek istemiyorum abi.
Böyle onlara bir beklentiye sokmamız lazım. Şarkı yapacaksak abi. Abi adama sütlaç söylesenize. Bak çok az vaktimiz var. Bu şarkıyı bir 3-4 saat içinde çıkartmamız ve klip çekmemiz lazım. Yapar mıyız?
Sütlaç.
Abi sütlaç diyor ya. Abi adam soda içiyor.
Abi adama sütlaç söylesenize. Tamam abi bunu yapalım. Sütlaç söyleyin abi adama.
Bu kadar bozuk parayla ne yapacağım ya?
Çok merak ettim şarkıya, yükseldim bu arada.
Otel odası kirala, bozuk parayla arsa al, bozuk parayla uçak bileti al, bozuk parayla doblo al. Enişte abi at al, abi at kirala, köyden yine kal, bozuk parayla helikopter kirala. Abi ev al, bozuk parayla ne yapacaksın anlamadım x'e. Escort çağır, ohai, yerle bozuk para, let's go, bozuk para hır. Yerle bozuk para, let's go, let's go, bozuk para hır. Yerle bozuk para, let's go, bozuk para hır. Yerle bozuk para, let's go, let's go, bozuk para hır. Ha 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 ha, ah ha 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 ha, oha ha, ha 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 ha, ah ha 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 ha, oha oha, ha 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 ha,
Şu yorum yapılırken ne kafayla yapıldı çok merak ediyorum.
ha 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 ha, oha ha ha ha, oha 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 oha, ha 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 ha, aha ha ha ha, oha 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 oha. Otel odası kirala, bozuk parayla arsa al, bozuk parayla uçak bileti al, bozuk parayla doblo al. Enişte abi at al, abi at kirala, köyden yine kal, bozuk parayla helikopter kirala. Abi ev al, bozuk parayla ne yapacaksın anlamadım x'e. Escort çağır, ohai, yerle bozuk
<laughs> Escort çağır neymiş?
para, let's go, bozuk para hır. Yerle bozuk para, let's go, let's go, bozuk para hır. Yerle bozuk para, let's go, bozuk para hır. Yerle bozuk para, let's go, let's go, bozuk para hır. Ha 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 ha, ah ha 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 ha, oha ha, ha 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 ha, ah ha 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 ha, oha oha, ha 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 ha, ah ha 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 ha, oha ha ha ha, oha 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 oha, ha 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 ha, aha ha ha ha, oha oha oha.
Let's go. Güzel olmuş, güzel olmuş. Ama fazla yorumdan seçmemişler. Yani böyle başlıca 15-20 yorum falan seçilmiş ya. Daha farklı böyle daha çok yorumdan çıkabilir miydi bir şey acaba? Ama 3 saat diyorlardı burada. Şurada 3 saat diyorlardı. 3 saatimiz var, söz yazılacak. 3 saat içerisinde 15 yorumda bir sahne bulabilmişler. Daha geniş bir zamana yaysalardı daha güzel olabilirdi abi. Daha geniş bir zamana böyle bir 24 saat yapabilirlerdi. Daha fazla yorum arasından güzel bir şeyler çıkardı abi. Ama güzel. Ben Nimet şarkısı çıkaracağım. Sakin olun.